Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bu kesinlikle silah zoruyla çekilen bir video değildir. Sizlere birkaç tane hatırlatmam gereken şeyler varmış. Kanala abone olacakmışsınız, like atacakmışsınız, beğeni atacak, bir de bildirim açmak. Aç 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 aç. Aç aç aç. Buradayım lan, buradayım. İşte ekiple mekiple bu krev oynadık da arkadaşlar, onu şey yapacağım.
Gelen var bu arada.
O zaman seyret. Mali kaç kilo alayım kanka?
Gelen var by the way.
Kanka sadece Pochinki'den on beş kill al. Solkay'dan sana beş öğün.
Tamam. Kanka on beş yıl zaten burada bulamayız ki.
Enemies ahead!
üç kişi atladı. dört kişi.
Kendini de kat iddiaya.
Hepsi, hepsi o küçük yere atladı kanka.
Enemies ahead! Watch out!
Arkaya mı? Okey.
Oradan oradan çıkartmazsak kanka kolaylıkla sıkıştırıp vurabiliriz.
Evet evet arka.
Onlar A atladı herhalde.
Evet evet A'nın oraya atladılar. A alacaklar.
Nak var kanka.
Helal.
Çok iyisin kanka.
Of.
Kanka silah arıyorum.
Yakınlaşıyorum direkt.
Silah arıyorum. Silahım yok hala.
Kanka evet ben de ben de buldum galiba.
Ses kasıyor.
Watch out!
Şurada
Enemies
Burada var.
çocuk.
ahead!
Tuttu nak
Watch out!
İkinci katta şurada.
kanka sağda.
Nerede tutuyor? Bir daha infat tam neresi?
Kanka şurada da var.
Enemies ahead! Marked a location.
Şurada da var. Da tutmuyor orada.
Sağdaki nak.
Bana neydi attı az önce götüme girdi.
Son bir kaldı o ev.
Enemies ahead!
Oynadım Yiğit.
Dost geldim.
Merdivende kanka. İkinci katta gel.
Kanka bir tane body'si var.
Canaz canaz atladı arkanızda canaz. Bu binada kanka.
Watch out!
Çatıyı kanka ikinci katı çıktı.
Öldü kanka.
Çatıda adam var lan galiba sol iki. Aynen.
Kanka atladı açıkta açıkta şu an.
Watch out!
Nak nak nak.
Attım direkt kafayı.
Vur kanka kafayı.
Süpersin.
Sağda mı- sağda var mı? Vardır
Şurada
Watch out!
herhalde.
da vurdum ben kanka.
Bilmiyorum kanka.
Sağda da vardır illaki.
Selamünaleyküm.
Mali nereden yiyorsun?
Ne kanka?
Demeciğim.
Sol gelsene peşime.
Kanka nereden sıktı görmedim.
Buradan.
Ben nakım ağaçtayım seyir.
Enemies ahead!
Daha orada mısın?
Biraz sola gel kanka.
Tam nereden sıktı lan? Ha tamam.
Kanka şu
Şuradan şuradan.
Watch out! Enemies ahead!
kısımlardan falan vurdu ya. Duyuyorum ayak sesini. Merdivenin orada.
Çatıda mı?
Çatıda. Aşağı atladı.
Aşağıda atladı.
Dışarıda dışarıda.
Kanka canı çok az, canı çok az. Süper.
Öldü öldü.
Direkt finish atıyor. School'da adam var kanka. Ben şu çocuğu lootlayıp geliyorum.
Naklı mı peki daha onu piklerse?
Kanka naklamalısın. Ama ben bunu lootlu lootluyorum şu an. Çocukta hiçbir şey yok kanka ya.
Bana gelin, bana gelin çabuk.
Kit basıyorum. Ben de bandaj basıyorum kanka. Bir kitim var. Bandaj kit harcamayacağım.
Ha?
Çatıda Mali.
Şurada aa şeyde buggy var. Buggy var şurada.
Ha çatı.
Buradan gel, buradan gel, buradan gel.
Kanka koşuyorum. Direkt koşuyorum.
Tamam sen oradan çık, ben buradan.
Daha ne var lan orada?
Tam çatıda çocuk duydun.
Buggy nerede tam?
Kanka buggy, buggy vardı. Küçük Rozon orada buggy vardı.
Yiğit seni bekliyorum.
Geziniyordu, hareket hareketliydi. Tam buggy vardı bir tane küçük Rozon oralarda geziniyordu.
Spam var bir tane orada da.
Oğlum ben kimseye sıkamadım daha ya.
Ha gelsene.
Yo benim benim gördüğüm spawn değildi kanka.
Ben ilk defa sıktım.
Geziyordu.
Daha var ya kimseye sıkamadım ha. Kanka beni alacaksınız mı?
Nasipse.
Alıyorum ben.
sekiz. Aha.
Yok bir şey, yok bir şey yok. Söylesene Dombik.
Ne bu kanka, bir hatırlamıyorum.
Pembe bir mezarlık görmek istedim.
Karanlığın içinde ölmek istedim.
Seni canım.
Seni çok özledim. Kendimi asmak.
Bu Ceza'nın şarkısıydı değil mi?
Yok lan. Sagopa Kalp var oğlum bu.
Aynen. Onun muydu kanka? Ha, birlikte söylüyorlardı galiba.
O neydi lan?
Onun gibi aynısı.
Oğlum ben eğittim cezayı.
Ta net gelecek, ta net geliyor.
Solkay ben senden de uzağım.
Kanka bin iki yüz metre, ay bin sekiz yüz metre benzin yok bu arada.
Buggy'ye çarpmadım. Buggy'yi değiştirecektik.
Beni alsana Solkay'cığım.
Alayım kanka hemen. Ların kovalıyor beni.
<laughs>
Kanka Yiğit'i diriltsenize tekrardan.
Ama öldüreceğim şimdi kendimi ya. Çok iyisin. Çok iyisin.
Aaaa! Aaaa!
Kanka Yiğit'i. Aa kaçtı.
Aga!
Kanka Yiğit'i tutsana.
Aganda Buganda tutuyorum kanka, revive'liyorum seni bir dakika. Revive'liyorum.
Of ya.
Ne oldu kuzum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sese bak ya.
Oğlum ağlıyor lan bu.
Nasıl alıyor?
Bildiğin ne oldu?
Bak bakayım nesi var.
Abi inşallah herkes ölür de.
Allah'ım ne olur doğsunlar. Sen onları bağışla.
Keşke öyle bir şey olsa. Ne kadar heyecanlandım biliyor musun böyle?
Hayır dua ettim bakalım.
Hara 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 hara. Selamünaleyküm.
Ruiz.
Gelsene kanka.
Bir dakika. Arabadan çıkma tuşumu bulamadım. Kaç gündür ayar değiştirmekten.
Salak mısın Cemile?
Sensin o kanka.
Çocuk gidiyor amına koyayım.
Oo Mali iki S bir body vurdun lan galiba.
Kanka bende kan çıkıyor. Uç.
Solda arkada da var.
Ya, ya nereye gidiyorsun? Gel buraya ya. Ne kanka? Can yok kanka, bende haberin yok. dört x takılıymış Allah'ım.
Ne koyayım.
Allah'ım keşke biri nak olsaydı da iki kişi kafa atıp sonuncusunu vursaydı.
Olmayacak kanka.
Nakit alacağım.
Uğraşma kanka.
Kimse.
İzleyeceksin maç sonuna kadar.
Aha.
Aha.
Araba arkada.
Kaçtı gitti o. Dursan orada.
Ne oluyor lan?
Orada bir dursan.
Durmuyor ki kanka. Dursa vurduydum da.
Aynen kanka.
Arabada mı sıktı o?
Meklerini satsana, meklerini satsana. Dur.
Aynen kanka tamam.
Hmm.
Kanka.
Hani
Aa yedi lan.
hani hani dön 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 dön. Headshot yedi bir tane.
Of. Cevap onu.
Dur kanka, benzini alayım kanka.
Gidin kafa atın kanka ona.
Yani susar mısın lütfen? Ölüler konuşmasın ya.
Kafa atın.
Ölüler lütfen mümkün ol.
Şu an bu, bu maçın I G'li benim. Kafa atın oraya. Hadi.
Sus kanka.
Hadi.
Sus kanka, mutelemek zorunda kaldık, bıraktın bizi.
Dur neyse loot alalım o zaman.
Loot'u oradan kanka alalım loot'umuzu.
Hadi kanka.
Sussana kanka.
Hadi. Lütfen lütfen hadi.
Sussana kanka. Yiğit kanka.
Hadi kanka.
Ben nasıl muteliyorum şimdi seni gör. Alsana tekeri.
Ne kudumun ibnesi.
Hadi tekerimi al benim. Şimdi arkam arkam dolu çıkmasın. Ludus.
Geliyorum.
Gelsene bana doğru. Bak nasıl naklıyorum şimdi, onu izle.
Mi oynuyorsun şu an? Solkay.
Ha.
Tabletten mi oynuyorsun şu an?
Hayır. Bilgisayardan. Direkt.
Eve yaklaşıyorum ha. Sıkar böyle.
Kürdandan kolları var.
Nak kanka çok kötü sıktım da nasıl iki eşya attın diye sorma kanka.
Gel gel gel.
Kürdandan kolları var.
Kürdandan kolları var, tutamaz o, kırılır kırılır hepsi parçalanır.
Tutamaz o kırılırım.
Tövbe estağfurullah kardeşim ya, ne kadar selamünaleyküm.
Vurdum kanka iki üç tane.
Gegen çok iyisin. Yapma be.
Helalsin kanka.
Yapma be Gegen.
Yapma be abi. Yapma be abi, gir kardeşim içeriye.
Canım gitmesin ama vururmuş.
Kapıyı kapatamadım, Allah kahretmesin.
Turan taktiği yaptım. İzledin mi yani Yiğit?
Hı-hı.
Kürdandan kolları var. Düşersem of kırılırım. Korkarım düşüyorum bu defa. Korkarım düşüyorum bu defa.
Geliyorum üstüne. Seviyorum sen. Halini.
Çok seviyorum.
Dur.
Seviyorum.
Of.
Ama çalmayan biliyorum.
Seni.
Efendim Ahmetciğim.
Sisli bir İzmit gecesi. Neydi lan o? Yiğit. Hadi hadi Yiğit Yiğit.
Allah senin belanı vermesin Dombek.
Neydi o? Neydi o? Neydi o?
Karanlık.
Oğlum unuttum ben de.
Ne dedi?
He, he, doğrusunu kırdım onu.
Karanlık sisli bir İzmit gecesi. Tripteyim yine elimde resmi. Çok koydu elveda deyip gitmesin.
Çok koydu. Elveda deyip gitmesin. Oğlum şimdi bak YouTube'a YouTube'a bunu atarken benden duy duyuyorlar ya, ben bir anda bağırdığımda sesime ne oldu benim?
Bu kalbim. Neydi o? Ne? Unuttum ama.
Cebimde on liram var.
Ne yapsam bilmiyorum güzel tepe yolunda tor
Ne yapsam bilmiyorum. Lay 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 lay.
Umpata. Dur bakayım, sus bir, sus bakayım bir. Sus bakayım bir.
Ne oldu lan?
Adam var orada kanka, gördüm.
Oğlum araba sesi mi duydum amına? Ne le le D D T K T Unta.
Şurada araba var bak.
Söyle bakayım onu. Ya benzin var mı üstünde?
Le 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 le.
Yıldız benzin var mı üstünde?
Cebimde on liram var,
Sol,
Yok yok araba.
ne yapsam bilmiyorum.
solda solda adam var ha.
Güzel tepe yolunda
Nerede?
seksen beş metre falan.
torbacı bekliyorum.
yüz otuz S'de. Önümüze çıkabilir kanka eğer yanlış görmedim. Yanlış görmüş olabilirim de dikkat et gene de.
Tamam. Nerede kanka?
Yanlış görmüşüm dedim ya kanka, yanlış görmüş olabilirim. Aha ev dolu.
O ne lan? Drop'ta da araba var. Aa, adam var drop'ta. Şurada adam var.
Watch out! Watch out!
Hadi raşlasana da delikanlısınız ya. Evi başlayın, evi evi erkekler.
Dur kanka.
Erkeksiniz ya hani.
Al sana ev.
Hani adamsınız, delikanlısınız ya hani.
Üçteki çok yedi.
Hani göreyim hadi.
Kanka sus artık.
Molotof var galiba. Nak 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 nak.
Nak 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 nak.
Kanka raşlasanız hala bomba çekiyorsunuz ya. Lan oğlum, hadi dikkat lan.
Senin kilini çaldı. Oynadım buna. Gel.
Ne?
Ezerek çaldı senin kilini.
Ne kodum çocuğu.
Nako Nako sağ. Gel kanka şunu oyna.
Abi baksana hep bir küfür,
Bu da gel.
Öldü öldü.
hep bir küfür yani, ben anlamıyorum yani.
Nereye bomba attı lan bu?
Aleykümselam
Enemies ahead!
Taşta kanka çocuk.
Raşlasana onu Solkay sen.
Kanka ağır söveceğim şimdi. Luz taşta.
Enemies ahead!
Tamam kanka ben uzakla ilgileniyorum. Vururuz onu ya.
Nak kanka bir tanesi.
İyisin. Çok iyisin.
Diğeri nak değil kanka. Baksana ona.
Watch out!
Şuradakini demiyorsun değil mi?
Yok yok yakın taş.
Enemies ahead!
Yedi biraz.
Lutz oynadım baksana. Öldü.
Nerede?
Sözü babanıza bırakayım oğlum.
Sözü babanıza bırakıyorum oğlum. Delleniyorum.
Sıkıntı yok.
Öttürüyorum. Sıkıntıyı. Sözü babanıza bırakıyorum oğlum.
Oğlum konfiye bak lan.
Eve baksana bir.
Gördüm kanka, bu konfig değil mi? Bak bak bak.
Lutz.
Solkay sol alttan pikliyor.
Tamam.
Sol alttan bakıyor bak, sol alt cam. Evin tam baktığın evin sağ alt camı. Bak gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm.
Pikliyor.
Dört kişiler Lutz vardı. Az bir sakin kal da kanka. Çift nak vererek direkt yiyek bunları.
Çok smoke harcadım öne ya.
Yani tilt oldum. Yiğit, Yiğit, Yiğit bir şey söyle bana, tilt oldum.
Bir dakika.
Salih koşuyor.
Kanka yukarı doğru koşarsınız lan solkay. Yukarıda araba alırsınız. Soldan yukarı doğru koşarsınız.
Arabamız yok mu?
Sollu koşarsınız her türlü.
Yok kanka.
Kanka bu arada çocuk konfig monfig değil, haberiniz olsun.
Smoke atsana tekrar.
Ucunda alandalar. Ludus.
Yere vurdu kanka. Of. Benim smoke'um bitti.
Tuttun sen.
Çok iyisin.
Gel gel bana doğru.
Geleyim de. Canım az.
Kaç sisin var?
Canım az. Sisim yok. Canım azdan ölüyorum. Neyse sen ölme kanka. Mısın amına saplayacağım şimdi.
Sıkma kardeşim, ne olur ne olur sıkma.
Geri
Kitini bas da kanka.
Solki bunlar koşturmaz sizi kanka.
Ey sen ey.
Bence yukarı doğru deneyin ya. Zaten öleceksiniz.
Kanka dur. Lutz oraya kur.
Yukarı zor kanka.
Sağ tarafa baksana. Sağ adamlar bize açık olabilir şu an.
Benim yeleğim yok, tek yiyeceğim. Sen biraz daha kapalı kal.
Aa vurdular vurdular Solkay vurdular, A V
Kanka nakladılar.
Aynen nakladım
M'yle vurdu.
Oradan nakladılar. Oradan nakladılar.
Mahsun aynen.
Sisin var mı Solkay?
Gördüm gördüm. Yok kanka.
Aman.
Bak bak nak nak nak. Solkay nak lan nak nak. Sağda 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 sağ. Sise bak sise bak kanka, sisi sisin içinde. Aynen solda biraz daha. Sol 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 sol. O taraftaydı.
Helal.
Aynen.
Kill geldi sadece. Çocuğun killini aldım.
Tamam, bir tanesini gördüm şurada.
Watch out!
Ya bu dört x'in Ev gitsene kardeşim, gitsene ev.
Hmm.
Bu oyunu bilen kim? Sen oyunu biliyor musun? Alo. Kim o konuşan, o oyunu bilmiyorsun diyen?
Luduz eve koşuyorum kanka, baksana.
Koş kanka.
Ne diyorsun oğlum? Neyi biliyorsun? Anlat bakayım. Arabayı buldum.
Binak. Diğeri de low.
Geliyorum sana.
Tam üstünde, tam üstünde Solkay, tam üstünde.
Üstümdekini oynadım kanka mecbur. Hızlı hızlı.
Tamam.
Odada, odada.
Yeri nerede? Kaldırdı mı şu an?
Diğer tarafta kanka, diğer binada.
Kilini aldı, kendi arkadaşını öldürdü. Bir kaldı kanka, vurdunuz onda.
Nak tutuyor diğeri de.
Nerede lan bu?
Kaçmış o zaman.
Alan geliyor.
Kanka pusuyordur diğer evde.
Luz. Direkt oğazı aldım başladım kanka.
Bas bassın.
Ananı.
Çıkmaz lan buradan.
Araba kaldı ama.
Of of. Yaşarız yaşarız kitleri basarsak. Sal bana kitini.
Al attım.
beş elli altıda salsana.
Solkay.
Timing'i tutturamadım.
Diğerini geç bas Solkay. Bir tane mavi içebiliyorsun, haberin olsun. Tamam kardeşim, oyunu sen biliyorsun. Bak V S çağırıyor bir de. <laughs> V S çağırıyor bir de. Solkay kaç kitin var?
iki.
Buna girersen yaşarsın kanka.
Kardeşim sen oyunu biliyorsun, sen çok konuşma tamam mı? Sen en iyisi sensin, konuşma, boş ver.
Koşuyor galiba aynen.
Helal.
Solkay lootladın, lootladın onu Solkay.
Ananı alan.
Saniyen yok.
Kanka çok kötü sürdüm arabayı ya. Of.
Alan hızlı gelecek kanka.
Dur dur şuraya girersen beni alır.
Girdin girdin ya. Evet evet girdin kanka.
Enemies ahead!
Kanka şu tümünü kapatsana, ses çekiyor.
Benden sekmiyor lan.
Ben de kapalı tümü. Bana da geliyor birinin sesi ama.
Kuduz fan sesi geliyor kanka.
Okey.
Yiğit senden geliyor tümü.
Ne kanka?
Senden geliyor, senden, kapatsana tümünü.
Oha, yapıyor mu yankı?
Aha.
Bak gitti şu an.
Yiyin lan birbirinizi. Ya da seni vurayım ben ya.
Şu e, bu basit basit oyunu bilen beni I D veriyorum. Eklesene beni.
Allah!
Lan!
Ay!
Aa!
Kanka ya.
Eline sağlık kanka, eline sağlık.